Abi CraftRise ne yapıyor ya? Evet arkadaşlar, ben size şimdi konuyu anlatacağım. Ne olduğunu, ne bittiğini vesaire. Sadece birazcık pingimiz var gibi. Neden böyle oldu? Neden bana bu arkadaş takım attı? Neyse. Yatağımız yok bu arada. Yanlışlıkla o şeyi açmışım. Meydan okumayı. Arkadaşlar CraftRise bu zamanda bayağı dehşet bir şekilde güncelleme vesaire getirmeye başladı farkındaysanız. Mesela en son ne geldi? Slash oda sistemi geldi. Allah kahretsin. Evet arkadaşlar, meydan okumayı kapattım. Artık yatağımız var. Şimdi konumuz neydi? En son ben size slash oda sisteminden bahsettim. Ben size birazdan bunu göstereceğim ne, ne olup ne bittiğini. Ama ondan önce şu yan takımı falan eleyelim ben. Bir hafta sonra falan ilk defa şu anda giriyorum Bedwars'a. Bayağı bir unutmuşum. Oynayamıyorum yani. Ya belki bir hafta olmamıştır da yani bayağı uzun süredir girmiyorum adam akıllı. Sadece video için vesaire giriyorum. Biraz da pingimiz var maalesef ki. Dostum neredesin sen? Tamam, çok güzel. Şu anda aktif olarak CraftRise slash oda sistemi geldi. Kendi odanızı vesaire kuruyorsunuz. Sadece ama sadece arkadaşlarınızla oynadığınız sunucu değil de işte kendi odanızı açıyorsunuz. Parti gibi bir şey düşünün. Ama o dünyada başka kimse olmayacak. Mesela solo giriyorsunuz. Yanlış bilmiyorsam. Daha tam olarak denemedim. Yayına deneyeceğim. Solo'ya girdiğiniz zaman bir saniye şu arkadaşı eleyim yoksa dikkatim benim çok fazla dağılacak. Evet. Odanızı açıyorsunuz. Solo'ya giriyorsunuz. Sonrasında orada çıkan kodu arkadaşlarınıza gösteriyorsunuz. Ve arkadaşlarınız da o odaya girdiği zaman sadece siz oynuyorsunuz. Başka herhangi bir oyuncu bulunmuyor odada. Bunu deneyeceğiz. Yeni denemeyi istiyorum ben bunu. Hep, hep birlikte soloya falan gireriz. Sadece biz oluruz. Mesela sekiz kişi miyiz? Gir soloya, keyfine bak. Burada sonra ben YouTube'u tekrar bir düzene sokmaya çalışacağım. Siz sadece takipte kalın ve yapacaklarımı izleyin. Başka bir şeyden daha bahsedeyim. Bundan önce de CraftRise'ı aktif olarak sunucu aktifliğinin artması için ne gelmişti? Lucky Block gelmişti sunucu aktifliği için. O birisi ortaya toplamış. Turuncu orada. Şu turuncuyu bence bir keselim abi, tamam mı? Lan. Hiç beklemiyordum ben böyle bir şey. Ben o zaman size bir oda sistemini göstereyim. Slash oda yazıyoruz. Mesela oda oluştur diyorum. Evet, maalesef ki R V I P olmanız gerekiyor. Sonra geliyorsunuz. Mesela oda mı var? Odaya katıl diyorsunuz. Buraya kodu yazıyorsunuz. Bu şekilde odaya katılabiliyorsunuz. Evet, o zaman bugün videomuz bu kadar olsun. Ben videoyu kapatayım yavaştan. Evet, o zaman like atmayı, abone olmayı vesaire unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça
君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい。お願い待って、もうすぐもっともっと。